Trafik para cezasının tebliğ edilmesini beklemeksizin, beyan doğrultusunda ödenmesine veya tebliğ edilmesine rağmen, vergi dairesi sistemine düşmemiş trafik para cezalarının ödenmesine, beyanlı trafik para cezası ödemesi denir. Beyanlı trafik para cezası ödemesinde, cezayı indirimli şekilde ödeyebilirsiniz. Henüz tebliğ edilmemiş cezalar %25 indirimli şekilde ödenebildiği gibi, tebliğ edilen cezalar da tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içerisinde ödenirse, ceza %25 indirimli şekilde ödenmiş olur. Beyanlı trafik para cezasını, vergi dairelerine gitmeden, internet üzerinden ödeyebilirsiniz. Bunun için, arama çubuğuna interaktif vergi dairesi yazılır. Arama sonucunda, Gelir İdaresi Başkanlığı, İnteraktif Vergi Dairesi web sayfasına giriş yapılır. Açılan sayfada herhangi bir şifre girişi yapmadan, hızlı ödeme bölümündeki MTV ve trafik para cezası ödeme sekmesine tıklanır ve beyanlı ödeme bölümü seçilir. Açılan sayfada, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, vergi kimlik numarası veya araç plakası ile sorgulama yapılabilir. Ceza tutanağı seri ve sıra numarası kısmına, trafik idari para cezası tebliğ edilmiş ise, tutanaktaki seri ve sıra no yazılır. Henüz tebliğ edilen bir tutanak yok ise, E-Devlet üzerinden seri ve sıra no bilgileri alınabilir. İlgili bölümler doldurulup güvenlik kodu yazıldıktan sonra, sorgula sekmesine tıklanır. Açılan sayfadaki tebliğ tarihi kısmına, ceza tutanağının tebliğ edildiği tarih yazılır. Herhangi bir tebliğ yapılmamış ise, ödeme yapılan günün tarihi seçilir. Trafik para cezasının beyanlı ödenmesinden dolayı ceza tutarının 1/4'ü düşecek ve ödenecek tutar kısmına indirimli ceza miktarı yansıyacaktır. Yazılan bilgilerin doğru olduğuna emin olunduktan sonra, öde butonuna tıklanarak ödeme ekranı açılır. Açılan ödeme ekranında öncelikle kredi kartın türü seçilir. Kart numarası, kart sahibi, son geçerlilik süresi ve güvenlik kodu bölümlerine girişler yapılarak ödeme gerçekleştirilir. Elazığ Defterdarlığı olarak, beyanlı ödeme görsel eğitim videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.